Yunuslarla ekip olarak uygulama yapacağımız noktaya geldik. Uygulama bölgesine geldikten sonra kasklar çıkarılıyor, herkes keplerini giyiyor. Şüpheli görünen ya da herhangi bir şekilde dikkat çeken araçlar durduruluyor, üst araması yapılıyor, araç içi aramalar yapılıyor. Seyir halindeyken de Yunuslar uygulama yapabiliyorlar. Vatandaşların klaksonlar çalarak Yunuslara eşlik etmeleri, onları selamlamaları ayrıca sevindiriyor beni açıkçası.
Yunusluk biliyorsunuz biraz çeviklik istiyor, biraz hareketli olmak gerekiyor. Neticede kullandıkları motosikletler 250 kilogram ağırlığında motosikletler. Bunlara hakim olmaları gerekiyor.
Yunus polislerin eğitim alanındayız şimdi. Her sabah düzenli olarak kondisyon çalışmaları, bilek kuvvetlendirme çalışmaları yapılıyor burada.
Koşu vaziyeti. Al.
Onlar yolların fatihleri, suçluların korkulu rüyası. Gece gündüz demeden görev aşkıyla hareket eden çevik, hızlı, korkusuz genç polisler. İstanbul Emniyeti'nin gözbebeği Yunuslarla mesaim bu bölümde de devam ediyor. Onlarla birlikte yine devriye görevine çıkıp uygulamalara tanıklık edeceğim. Ama her sabah olduğu gibi önce kıyafetleri giyip seremoniye katılıyoruz.
Kolay gelsin. Allah korusun.
Evet, seremoniden sonra görev dağılımı yapıldı. Yunuslarla beraber şu anda devriye görevine çıkıyoruz. Devriye görevinde birkaç tane farklı tim var. Her timde birden fazla motosikletli ekip var. İstanbul'da her semtin, her sokağın başında ve seyir halindeyken onları görmek mümkün. Turistik bir bölgede, köprü üzerinde, yoğun trafiğin içinde onlar her an her yerde karşınıza çıkabilir.
Sabahın ilk ışıklarından gece yarılarına dek görevdeler. Yunus olmak onlar için bir yaşam tarzı. Yunuslar devriye görevine her çıktıklarında uygulama yapıyorlar. Onlar için bu rutin bir iş.
Uygulamanın yapılacağı bölgeye gidiyoruz şu anda.
Yolda giderken birden bir bölgede durup şüpheli araç ve sürücüleri kontrolden geçiriyorlar.
Evet, gördüğünüz gibi Yunuslarla ekip olarak uygulama yapacağımız noktaya geldik. Şu anda motosikleti kullanan öncüler, arkada oturanlar artçılar, her bir motosikletin üzerinde iki kişi oturmasının da ayrı bir önemi var. Artçılar gözlemliyor, öncüler motosikleti nizami bir şekilde kullanıyor ve uygulama noktalarına anında erişebiliyorlar. Şu anda araç çevriliyor. Evet, uygulama noktasındayız. Uygulama bölgesine geldikten sonra kasklar çıkarılıyor, herkes keplerini giyiyor ve belirlenen araçlar çevriliyor. Hemen biz de yaklaşalım. Üst araması yapılıyor. Şüpheli görünen ya da herhangi bir şekilde dikkat çeken araçlar durduruluyor. Üst araması yapılıyor. Araç içi aramalar yapılıyor. Tabii bu araç içi aramalar, üst aramalar, bunların hepsinin eğitimleri biliyorsunuz daha önceden eğitim şubenin çekimlerinde de gördünüz. Çok özel dersler alıyorlar arkadaşlar, eğitimler alıyorlar. Tüm aramalar yapıldıktan sonra her şey normalse, her şey asayişe uygunsa sürücüler tekrar arabalarına binip yollarına devam ediyorlar. Bir grup üst araması ve araç içi arama yaparken diğer bir grup yine yoldan gelen araçlardan çevirme yapmaya devam ediyor.
Uygulamalar sırasında her Yunus'un bir görevi var. Kimi araçları durduruyor, kimi kimlik kontrolünü yaparken, kimi de araçlarda arama yapıyor ve vatandaşlar birkaç dakikalık duraklama sonrası yollarına devam ediyor.
Büyük bir nezaket içinde hem polisimiz hem vatandaşımız birbirlerine büyük bir nezaket göstererek aramalara müsaade ediyorlar, uygulamaların sağlıklı bir şekilde yapılmasına müsaade ediyorlar. Bunlar bizi ayrıca gururlandırıyor, onurlandırıyor. Bu şekilde vatandaş polis işbirliği çok önemli. Her iki tarafın da işinin kolaylaşması ve güvenliğin tam anlamıyla sağlanması açısından işbirliği gerçekten çok önemli.
Şu anda GBT'ler sorgulanıyor, kimlikler kontrol ediliyor. Herhangi bir arıza ya da erişimin olmadığı anlarda dahi uygulama yapılabiliyor. Nasıl? Komuta kontrol merkezine bilgiler gönderiliyor ve anında oradaki bilgisayar sisteminden GBT'ler yapılabiliyor. Evet, şu anda da yine aracımız durduruldu. Kimlik kontrolleri yapılıyor, üst araması yapılıyor. Muntazam olarak bu görev İstanbul'un her semtinde, her saat devam ediyor. Onların görevi Önleyici Hizmetler Şube Müdürlüğü'nde önleyici tim olarak, motosikletli tim olarak çalışmak. Sadece uygulama yapmakla yetinmiyorlar. Molalarında dahi yine kalabalık yerleri seçip görüntü olarak da polisin varlığını hissettirmeleri, vatandaşa hissettirmeleri, kendilerini güvende hissetmelerini sağlamaları çok önemli. Gördüğünüz gibi sarı taksilerde durdurulabiliyor. Yani İstanbul trafiğinde yer alan tüm sivil araçlar dahil, taksiler, dolmuşlar, farklı ticari araçlar, her biri durdurulup kontroller yapılabiliyor. İçindeki yolcu da indiriliyor, uygulamaya tabi oluyor. Uygulama noktasından ayrılıyoruz şimdi. Vatandaşların klaksonlar çalarak Yunuslara eşlik etmeleri, onları selamlamaları ayrıca sevindiriyor beni açıkçası.
Yunuslarla birlikteyken her an bir uygulamaya tanık oluyorum.
Dediğimiz gibi önceden belirlenen noktaların dışında Yunuslar özellikle trafik seyir halindeyken bile uygulama yapabiliyorlar. Suç unsuru teşkil ettiğini hissettikleri ya da gözlemledikleri bir aracı trafik esnasında da durdurabiliyorlar.
Yunuslar yine şüphelendikleri bir aracı anında yol kenarına çekiyor.
Bir araç daha çevrildi şu anda. Gerekli kontroller yapılacak. Kimlik kontrolü, araç içi araması.
İstanbul Emniyeti Önleyici Hizmetler Şubesi'ne bağlı çalışan Yunuslar, 2017 yılından 2018'in 8. ayına kadar tam 757 bin kişiyle 183 bin araç ve yaklaşık 100 bin motosiklet üzerinde uygulama yapmış. Çeşitli suçlardan aranan yaklaşık 11 bin kişiyle 53 hırsız suçüstü yakalanmış. Çalışmalar kapsamında 1100'den fazla ruhsatsız tabancaya el koyan Yunuslar, uyuşturucu tacirlerine de büyük darbe vurmuş. 620 narkotik vakasına bakan Yunuslar, 30 kiloya yakın uyuşturucuyla 350 bin adede yakın uyuşturucu hap ele geçirmiş. Suçlularla yapılan bu amansız mücadelede 2017'den 2018'in Ağustos ayına kadar 13.500 şahıs hakkında yasal işlem uygulanırken bu şahıslardan 1072'si tutuklanarak cezaevine konulmuş. Kısa bir özetini verdiğim bilgiler Yunusların ne kadar özverili çalıştıklarının kanıtı. Yunuslar bir yandan suçları önleyip suçlularla mücadele ederken diğer yandansa vatandaşlarla iç içe. Kimi zaman bir parkta yaşlılarla oturup çay içen, simitini paylaşan Yunuslar, kimi zamansa çocuklarla oyun oynuyor, onları okullarda ziyaret ediyor. İstanbul yollarının kahramanları sosyal sorumluluk projelerinde de sıkça yer alıyor. Engelli çocuklarla bir araya gelen Yunuslar, onlara unutamayacakları anlar yaşatıp gönüllerinde taht kuruyor. Hepsi iyi birer motosiklet kullanıcısı olan Yunuslar, özel günlerde de muhteşem gösterilere imza atıyor. Motosiklet üzerinde adeta sihirbaz kesilen Yunuslar için bu hareketler kolay olsa da izleyenlerin nefesi kesiliyor.
Yunus polislerin eğitim alanındayız şimdi. Her sabah düzenli olarak kondisyon çalışmaları, bilek kuvvetlendirme çalışmaları yapılıyor burada ki çok önemli. Yaklaşık 300 kilo ağırlığındaki motosikletleri kullanırken kondisyonları ve güçleri yerinde olması gerekiyor. Birazdan spor başlayacak, biz de izleyeceğiz.
Koşu vaziyeti. Al. Koşar adım. İleri.
Hali hazırda görev yapan polislerin arasından seçilen Yunuslar bu eğitimlere katılmak zorunda. Eğitimin spor kısmına ben de dahil oluyorum.
Rahat. Hazır ol. Sola. Dön. Açın. Marş. Yarım sola. Dön. Şınav vaziyeti. Al. 1, 2. 1. Yunuslar. 2. Yunuslar. 3. Yunuslar. 1. Yunuslar. Kalk. 1, 2. Yarım sağ. Dön. Sıra kapat. Marş. Sağa. Dön.
Yarım saatlik sporun ardından kısa bir mola verilirken ben de soluğu Yunus adaylarının eğitmeni polis memuru Serdar Yazgın'ın yanında alıyorum.
Arkadaki arkadaşların tamamı zaten polis memuru ve şu anda Yunus olabilmek için eğitim alıyorlar. Kaç haftalık bir eğitimden söz ediyoruz?
Eğitimlerimiz standart 5 hafta sürüyor. Bunların bir haftası tamamen teorik bir eğitim. Bu teorik eğitimde arkadaşların sokak polisliğini öğrenebilmesi için işte narkotik suçlar, aranan şahıslar, araç durdurma, şahıs arama, ev araması, araç araması gibi konularda teorik eğitimleri alıyorlar. Daha sonra 4 hafta süreyle de motosiklet üzerinde görev yapacakları için temel motosiklet eğitimi alıyorlar.
Zorlu bir göreve hazırlanıyorlar şu anda. Özellikle nasıl eğitimler almaları gerekiyor?
Arkadaşlar İstanbul gibi araç yoğunluğunun çok fazla olduğu bir ilde görev yapacakları için motosikleti en güvenli şekilde kullanabilmeleri için biz burada çok fazla üzerine düşüyoruz arkadaşların. Hiç motosiklet kullanmayı bilmediklerini farz ederek aynı bir bebeğin doğup, büyüyüp, emekleyip yürümesi gibi düşünerekten sıfırdan alarak arkadaşlara en güvenli şekilde motosiklet kullanmaları için çok detaylı eğitimler veriyoruz.
Eğitimin ardından Yunus adaylarını zorlu bir sınav bekliyor.
Arkadaşlar 4 hafta içerisinde 2 defa sınava tabi tutuluyorlar. Kursun ikinci haftası ve sonuncu haftası olacak şekilde. Yapılan sınavlarla arkadaşların başarıları ölçülüyor ve buna göre arkadaşların motosiklet kullanıp kullanmayacakları belirleniyor. Biliyorsunuz Yunuslar iki kişi bir motosiklet olarak görev yapıyor. Bir kişi motosiklet kullanıyor, diğer arkadaş artçı olarak görev yapıyor. Ve yapılan sınavlar neticesinde öncü personel ve artçı personel değerlendirilmesi yapılıyor.
Eğitime sporla başlayan Yunus adayları her gün zorlu parkurda motosiklet kullanmak durumunda.
Motosikletli polis timleri. Rahat. Hazır ol. Motor başı. Kask. Giy.
Eğitmenlerin gözü Yunus adaylarında. Kim hangi parkurda zorlanıyor, motosiklet üzerinde nasıl davranıyor? Velhasıl adayların her hareketi not ediliyor ve Yunusluğa uygun adaylar daha eğitim aşamasında belirlenmeye başlıyor. Ve sıra bende. Motosiklet kullanmayacağım ama bir eğitmenin arkasında artçı olarak parkur eğitimine gireceğim.
Şu anda motosiklet eğitimine geçildi. Ben de parkuru denemek istiyorum. Zorluklarına bizzat şahit olmak istiyorum. Eğitmenimle beraber başlıyoruz. Ben artçıyım şu anda. Parkurlar arası gerçekten çok dar. Şimdi öncü kullanırken artçıyı da düşünmek durumunda haliyle. Çünkü benim de dizlerim hafif dışarıda. Tabii motosikletin dizaynı ona yatkın ama kullanıcı çok önemli. Yani öncü.
Hocam, bu parkurların bu kadar zorlu olmasının amacı ne?
Biliyorsunuz İstanbul trafiğinde yoğun trafik olduğu için ve araçlardan konulara daha iyi seri varabilmemiz için bu tür parkurları kuruyoruz ve arkadaşlara daha iyi eğitim verebilmek için.
Yani bu parkurları başarıyla tamamlayan polis memurları Yunus olmaya diğer eğitimlerle beraber tabii hak kazanıyorlar. Gerçekten ben arkada oturmama rağmen, artçı olmama rağmen benim de duruşum, benim de oturuşum çok önemli galiba, değil mi?
Tabii ki ne kadar bir motosikleti önce kullansa da artçı da bir o kadar önemli. Çünkü artçının yaptığı herhangi bir hareketten dolayı öncü denge kaybına uğrar ve bu şekilde kazaya sebebiyet verebilir.
Evet, bu eğitimlerden ben de nasibimi alıyorum şu anda ama dediğimiz gibi bir günlük bir eğitimde hiçbir şekilde bunu öğrenmek mümkün değil. Ne kadar zorlu olduğunu ve hiç dışarıdan göründüğü gibi olmadığını bir kez daha anlamış durumdayım. Parkurlar dışarıdan sadece engeller gibi görünüyor ama bu parkurların arasından geçmek gerçekten sıkıntı. İstanbul trafiğine uyarlarsanız bunları, hepsinin bir araç olduğunu kabul edersek hiçbir araca temas etmeden o aralardan hızlı ve seri bir şekilde geçebilmek ve hedefe ulaşabilmek çok önemli.
Parkuru sağ salim geçiyoruz ama motosikleti kullanamamama rağmen eğitmenim kusurlu hareketlerim olduğunu belirtiyor.
Artçı da çok önemli dediniz. Mesela benim hatam neydi ve ne yapmam gerekiyordu?
Öncelik olarak sırtınızı tamamen geriye doğru yaslamanız lazım ve öncünüzü bacaklarınızla hafiften bir, yani çok hafif bir şekilde sıkmanız lazım.
Sıkmak lazım.
Aynen. Ve elleriniz bacağınızla beraber önce hiçbir şekilde müdahale etmemeniz lazım. Mesela az önce ben sola doğru manevra aldığım zaman siz sağa doğru kendinizi verdiniz. Bu şekilde motosiklet dik konuma geldi. Ben sola döneceğim zaman rahat bir şekilde döndüremeyip gidonumu sizin hani o yaptığınız hatadan dolayı sağ tarafa doğru yük verdiniz ve motosiklet dik konuma geldi. Bu şekilde de benim manevralarım zorlaştı. Tabii bunu örnek veriyorum. Biz şimdi eğitmenler olarak bunu belki biz herhangi bir şekilde hissettirmeyebiliriz. Fakat yeni Yunus polisi olacak arkadaşlar, yeni özellikle hani bu parkurları bitirmiş polis dilinde bölgeye çıkacak olan arkadaşlara zorluk çektirebilir.
Motosiklet üzerinde en ufak olumsuz bir hareket telafisi mümkün olmayan sonuçlara yol açabilir. Onun için bu eğitimler hayati öneme sahip.
Düşük süratli hızlarla bu parkurumuzu yaptık. 10 km hız, 20 km hız. Biz 120, 130 km hızlara çıktığımız zaman varsayıyorum. Ben yattığım zaman motosiklette viraja girdiğim zaman eğer artçım herhangi bir ters harekette ya da kendini ne bileyim işte ibreye bakma olsun, hızlanma konusu olsun ya da sağa verirse motosiklet denge kaybına uğrayabilir ve ikimiz de Allah korusun yani ölebiliriz bu konuda. Öncünüze güveneceksiniz, öncünüz de size güvenecek. Yani aynen iki beden bir kişi olacak.
Bir kişi olacağız yani. Bir kişi.
Tamamen öncüye bırakacaksınız motosikleti. Hiçbir şekilde müdahale etmeyeceksiniz.
Evet, biz parkuru tamamladık hocamla beraber. Şimdi iniyorum. Şimdi sıra diğer arkadaşlarda. Onlar da parkurlarını tamamlayacaklar. Ben çok şey öğrendim şu kısacık zaman zarfında. Onlar bu eğitimi 5 hafta alıyorlar. 5 hafta boyunca her türlü eğitime tabi tutuluyorlar.
Bu eğitimleri başarıyla tamamlayan adaylar bir süre sonra Yunus polisi olarak yollara çıkacak ve tıpkı diğerleri gibi suçlulara göz açtırmayıp vatandaşın güvenliği için canla başla çalışacaklar.
Yunuslarla çok yoğun, çok meşakkatli ama bir o kadar keyif aldığım ve bir o kadar çok şey öğrendiğim mesaim şu an itibariyle noktalanmış durumda. Ben görevimi tamamladım ama onlar görevlerinin başında. İstanbul Emniyet Müdürlüğü son yıllarda sürekli yeni proje devreye sokuyor. Çok önemli projeler bunlar. Bunlardan bir tanesi de Mobil Park Polisi projesiydi ve hayata geçti. Beyefendiyi aldılar, araca doğru götürüyorlar, merkeze gidecekler. Uyuşturucu mu almış?
Uyuşturucu almış, evet. Olarak bilinen narkotik madde.
Şu anda üzerinden mi?
Doğrudur, üzerinden çıktı.
Mobil Park timlerinden sonra şimdi de Küçükçekmece Ekipler Amirliği ile beraber, ekip arkadaşlarımla beraber devriye görevini yapmak üzere yola çıkıyoruz. Martı polisleri bir taraftan bisikletlerle tüm sahili devriye şeklinde gezerlerken bir taraftan da sık sık vatandaşı hoparlörlerle uyarıyorlar.
Değerli vatandaşlar, lütfen çantalarımıza sahip çıkalım. Çantalarımızda değerli eşya bulundurmayalım.